Direnişimiz yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Basına ve halkımıza Gökhan Yıldırım mahallesinde uyuşturucu ve yozlaşmaya karşı mücadele eden devrimci düşüncelere sahip halkın onurlu yiğit bir evladıdır. 35 yaşında ve 6 yıldır tutsaktır. AKP faşizminin hedefine koyduğu devrimcilerden birisidir. Dünyada uyuşturucu kullanımında ikinci sıraya yerleşen İstanbul'da uyuşturucuya ve yozlaşmaya karşı mücadele etmek ülkenin en işbirlikçi iktidarı AKP faşizmine göre suçtur. Bunun somut delili Gökhan Yıldırım ve uğradığı adaletsizliktir. Gökhan Yıldırım İstanbul Gazi Mahallesi'nde uyuşturucuya karşı verdiği mücadelede tutuklanmış, 46 yıl ceza almıştır. Bu ülkede adaletin artık esamesinin bile okunmadığını sokaktaki çocuktan bile duyabilirsiniz. Nedeni faşist AKP iktidarının çürümüş sömürü düzeni sürsün, iktidar sahipleri ve yandaşları kol kola yürüdükleri uyuşturucu baronlarının düzeni bozulmasın diyedir. Gökhan Yıldırım 10 yıl 6 ay ceza aldığı bir dosyanın tek delili kızını taciz etmiş, tacizden hapis cezası almış, bundan hala hapis yatmakta olan bir ahlaksızın iftiralarıdır. Gökhan Yıldırım'ın 12 yıl 6 ay ceza aldığı dosyada ise yine tek delil eski bir koruyucu ve uyuşturucu satıcısının iftiralarıdır. AKP'nin makbul şahitleri ya kızını taciz etmiş bir ahlaksız veya uyuşturucu satıcısı eşini öldürmüş, 3 kilo eroin ile yakalanmış alçaklardır. Gazi Mahallesi'nde devrimciler tarafından kurulan Hasan Ferit Gedik Uyuşturucu Merkezi'nde yüzlerce uyuşturucu bağımlısı tedavi olmuştur. Gazi Mahallesi'nde uyuşturucu kullananların akrabaları uyuşturucu satıcılarından polise şikayet ettiklerinde polis çözüm noktası olarak Hasan Ferit Gedik Uyuşturucu Merkezi'ni göstermiştir.
Gerçek budur. AKP faşizminin eli kanlı polisi bile devrimcileri kurumlarını çözüm noktası olarak kabul etmek zorunda kalmıştır. Bu AKP faşizmi için kötü bir örnekti ve kurumu savaşa gider gibi iş makineleri, zırhlı askeri araçlar yüzlerce polisle saldırarak kurumu dağıtmış, kapatmıştır. Binayı kalekola çevirmiştir. Halkın onurlu evladı Gökhan Yıldırım'ın affedilemez suçu budur. Gökhan Yıldırım'ın ve Mehmet Özdemir'in bugün yargılandıkları davada bir komplo dosyasıdır. Mehmet Özdemir de bu komplo dosyalarıyla defalarca tutuklanmış, uzun hapislikler yatmış bir devrimcidir. Yine sahte deliller, işkenceyle alınmış ifadelerle oluşturulmaya çalışılan bir dosyadan bahsediyoruz. Gökhan Yıldırım'ın bu ülkede adaletsizliğin geldiği noktanın halkı doğrudan açlık, yoksulluk, hastalık ve uyuşturucuyla ölümlerin yüz yüze bırakıldığı gerçeğini görmüş olmasıdır. Gökhan Yıldırım bu nedenle hiçbir somut delil olmaksızın kendi hapisteyken bile üzerine komplo dosyalarının hazırlanmasını kabul etmemiş, sinesine çekmemiş, devrimci ahlakı gereği buna ölüm orucu direnişiyle karşı durmuştur. Gökhan Yıldırım'a başka bir yol bırakılmamıştır. Gökhan bugün 109 gündür ölüm orucundadır. Talepleri derhal kabul edilmelidir. Adil yargılanma hakkı tanınmalıdır. Gökhan Yıldırım derhal serbest bırakılmalıdır. AKP faşizminin hep övündüğü adliye saraylarından adalet dağıtılmıyor. Mahkemeleri kamuoyundan gizliyor. Basına, devrimci tutsakların arkadaşlarına, akrabalarına, halka baskı kurarak gerçekleri gizleyemez. Gece yarıları sabaha karşı evleri basarak, insanları kan uykularından uyandırarak gizlemeye çalıştığınız, gerçek haksızlıkla canına kastettiğiniz ölüm orucundaki Sibel Balaç'ın, Gökhan Yıldırım'ın gerçeğidir.
Gerçeklerin halktan yana iyi bir huyu vardır. Er geç ortaya çıkarlar. Biz TAYAD'lı aileler bu gerçeğin ortaya çıkması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Gerçek kazanacak, biz kazanacağız. Gökhan Yıldırım, Sibel Balaç kazanacak. Zafer direnenlerin olacak. TAYAD'lı aileler.
Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Basın açıklamamız burada.